Basıp gidenleri. Yalnızlaşmışız iyice, üstelik de alışmışız. Hiç beklentimiz kalmamış dosttan bile. Asansörde ben kavga ediyorum sevgilimle.
Ben sana küsüm aslında, haberin yok.
Allah Allah, kapı açılmıyor. O kadar çok indik çıktık, indik çıktık. Biraz daha kalsaydım tabii iki TikTok çekeyim, influencer olayım.
Koyup gittiğin yerde kötülük çok.
Ben de buradan yürürüm. Olmuyor yani, onu için dolduramadığın zaman sen yok olmaya mahkumsun.
Kime kızayım nazım senden başka kime geçer? Benim sensiz kolum bacağım ocağım yok.
Sevgili seyirciler, değerli takipçilerimiz Haberler.com stüdyosundayız. Ben Melis Yaşar. Bugünkü konuğumuzsa şarkıcı Dila Kalafatoğlu. Hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk Melis'ciğim.
Nasılsın?
Teşekkür ederiz. Öncelikle ne güzel, Dila'nın iyisini ilk defa şapkalı ve uzun telaffuz eden bir insan.
Evet, evet. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim vallahi.
<laughs> Çok dikkat ediyorum çünkü böyle şeylere.
Güzel bir başlangıç oldu. <laughs>
İlk olarak yıllardır müzik sektörünün içerisindesin. Nasıl başladın bunu sorayım.
Aslında ilk olarak yani dönemeç olarak diye düşündüğümüz zaman 2011 yılında bir Star Academy diye bir yarışma vardı.
Hı hı.
Star TV'de Ajda Pekkan, Samsun Demir, Ertuğrul Özkök, Sertab Erener jürideydi. Onların olduğu yarışmaya katıldım. Ben de üniversite 2.
Hı hı.
sınıfa gidiyordum. Bahçeşehir Üniversitesi'ndeydim. Ondan sonra orada finale kaldım ve oradan sonrasında yarış başladı, vokalistlik başladı.
Hı hı.
Birçok insana vokallik yaptım. O vokallik yaparken de zaten hani biraz da kervan yolda diziliyor gerçekten. Kendi şarkılarımı yapmaya başladım. Vokalistlikten ayrıldım. Bir orkestra kurdum. Orkestralarda, kurumsal gecelerde sahne almaya başladık.
Hı hı.
Böyle böyle zaten yapmak istediğim işe hani liseden beri amatör olarak ilgilendiğim müzik dalında en çok aranan orkestralardan, şarkıcılardan biri oldum İstanbul'da. Daha sonra da dedim ki ben niye şarkı çıkarmıyorum? Başlayayım artık dedim.
<laughs> Evet, evet.
Geç kaldım dedim. Hatta 2016'da ilk şarkım çıktı.
Hı hı.
Biraz hani 2011'den 16'ya kadar oradaki bir 5 senelik süreçte de ben hem biraz okul bitti işte. Okul biterken birkaç tane okul okudum çünkü hem konservatuar okudum hem de Bahçeşehir Üniversitesi'ndeydim.
Hı hı.
O birazcık sancılı geçti.
Evet.
Hep okuduğum için biraz inek bir öğrenciydim.
Yoğun tempolu. <laughs>
<laughs> Onun dışında da işte birazcık yurt dışına gittim. Orada tecrübe kazanmaya çalıştım. Sonra gelince dedim hadi artık çıkarayım. 2016'da ilk şarkımı çıkardım. Beni konuk ettiğiniz Ne Yani de 4. şarkım.
Evet. Yeni şarkının söz ve müziği sana ait.
Söz ve müziği bana ait. Diğer 4 şarkımda da söz müzik benim de.
Hı hı.
Onun dışında bir şarkım olmuştu. Merhum Atilla Özdemiroğlu, ruhu şad olsun. Onun bütün bestelerinin ve aranjmanlarının bulunduğu bir mix albüm yayınlandı. O albümde Yalnız Gece'yi seslendirmiştim.
Hı hı.
Onun dışında zaten sahne çalışmaları devam ediyor ama ne yani için şu anda?
Ne yani ile ilgili soru sormak istiyorum.
<laughs>
Ne kadar süredir çalışıyordun yeni şarkına?
Yeni şarkı aslında bayağıdır vardı.
Hı hı.
Yani geçen seneden beri vardı elimizde. Birkaç kişiye gitti. Yani birkaç söz yazarına gitti. Nakaratıyla ilgili bazı anlaşmazlıklar vardı. Ben ve yapım şirketim arasında.
Hı hı.
Nakaratı daha güzel yapalım, vurucu yapalım, ne yapalım. Ya şimdi öyle bir şey ki Melis, hani siz de medyanın içerisindesiniz. Bir şeyleri yaparken hani Jim Carrey'nin çok güzel bir otobiyografisinde bir şey var.
Hı hı.
Diyor ki ben bir ürün verirken hem kendi istediğime bakıyorum, ben ne vermek istiyorum, hem de halk ne almak istiyor, ne istiyor ona bakıyorum.
Ne istiyor? Evet.
Bu ikisinin korelasyonunu topluyorum. Ona göre bir şey sonuç yapıyorum, sonuca bağlıyorum ve ben de öyle yani hani istediğimiz şeyi çok fazla yazıp çizip yaratamıyoruz. O yüzden birazcık halk ne istiyor'ya baktım yani.
Evet.
Hani dedim bu gençler ne istiyor?
Evet.
Ne istiyorlar?
<laughs> Doğru. Doğru bir şey yol aslında.
<laughs> Evet, ne istiyorlar dedim. Baktım yani hani biraz nakaratı da yani ticari kaygılar gözetmedik. Ama biraz daha dijitale uygun bir şarkı yaptığımı düşünüyorum ve dijitalde de 10.
Hı hı.
11. günü şu anda geri dönüşlerini güzelce hani hikayelerde aldığımı düşünüyorum.
Evet, nasıl yorumlar aldın diye de sormak istiyorum. Evet, güzel de.
Aynen, hikayeler olsun, TikTok'lar olsun. Yani birazcık dijital dünyada var olmaya çalıştığımız için oralar bizim için şu an ölçümleme alanı ve şu an çok güzel gidiyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Her şey çok güzel gidiyor.
Ben de baktım şarkı da çok güzel, tepkiler de çok güzel.
Evet.
Tekrar hayırlı olsun diyeyim.
Teşekkür ederiz.
Nakaratını dövmecide yazdın sanırım.
Nakaratı dövmeci. Nakarat çıkmadı, çıkmadı.
Onu merak ediyorum. <laughs>
Evet, nakarat çıkmadı, çıkmadı, çıkmadı. Ya dedik nasıl olacak? Gerçekten bir arkadaşımla bu yakada, Asya yakasında dövmeciye gittik. Bir dövmesinin üstünü bir şeyler yapmaya gitti.
Hı hı.
Yani hani hakikaten istemediği bir şeyi üstünü çizecek yani üstüne <laughs> coverlayacak. Allah Allah dedim nasıl yani? O sırada hakikaten ya dedim sildirdim dövmeni diye bir şey var mı? Yok dedim. Girdim baktım şarkılar sözlerde de hiç böyle bir şey yok. Dedim ben buraya güzelce bir şey yapayım. Akşam gittim. Sevmesin beni hatta gelmesin geri. Bak sildirdim dövmeni. Beni arama beni bulamazsın ki diye orayı öyle bir monte ettim.
Ya. Ay biraz daha söyle.
<laughs>
<laughs> Biraz daha istiyorum. <laughs>
Melis o zaman sana bir önceki şarkımdan bir kuple söyleyeyim, sonra da senin istediğin bir şarkı okuyayım, olur mu?
Olur. Tamam.
Ah ne kadermiş, nasıl ördü bu gözler, neler neler gördü, sevdiklerimiz bizi gömdü.
Ah ne kadermiş, nasıl ördü bu gözler, neler neler gördü. Bende bir kalp var, o da öldü.
Bu da bir önceki şarkımdı.
Ya alkışlıyorum.
Hadi bugün havamdayım.
<laughs> Süper.
İste. Bir istek istersen.
Ama şu anda aklıma gelmiyor, bilmiyorum. Bir tane daha patlat istersen.
Benim de aklıma ne geldi? Enes var mı istek? Bu arada.
Bana bir anda sorunca.
<laughs> Ben de öyle oldum şimdi bir anda sorunca.
<laughs> O zaman Cuma günü çok güzel bir kış festivalinde sahne alıyoruz.
Hı hı.
Sezen şarkıları temasıyla.
Evet.
Sezen'den bir şarkı okuyayım.
Olur, çok güzel olur.
Olur mu?
Olur.
Yol arkadaşım, duydun mu, gördün mü olup bitenleri? Kıskanıyor insan bazen basıp gidenleri. Yalnızlaşmışız iyice, üstelik de alışmışız. Hiç beklentimiz kalmamış dosttan bile. Ben sana küsüm aslında, haberin yok. Koyup gittin yerde kötülük çok. Kime kızayım nazım senden başka kime geçer? Benim sensiz kolum bacağım ocağım yok.
Ya ağzına sağlık. Çok güzel.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Çok güzel.
Sağ olun.
Mest ettin bizi gerçekten de.
Teşekkür ederiz.
Klibine geri dönmek istiyorum. Klibi çekimin nasıl oldu? Klip çekiminde de birkaç olaylar yaşadın sanırım. Onları da çok merak ediyorum ben.
Vallahi ya. Eylül sonu Ekim başında baktım kar yağıyor. Dedim ne oluyor?
<laughs>
<laughs> Dedim, yanlış yolda mıyız? Ya klip aslında çok güzel geçti. Onun dışında başka klipte asansörde kaldım.
Asansörde.
Evet, unutmak istediğim bir anı bu. <laughs>
<laughs>
Asansörde içeride asansörün içine kamera takıldı. Asansörde ben laf gelimi kavga ediyorum sevgilimle. İşte dövmesini sildireceğim sevgilimle. Ondan sonra o çıktı. Ben tek kaldım. Tek senkronlarım var. Allah Allah, açılmıyor. Dedim bir de klostrofobim de var yani, hani öyle çok küçük yerlerde kalamam.
Hı hı.
Ondan sonra işte telefonla aradım. Çünkü o kadar çok indik kalk, indik çıktık, indik çıktık, indik çıktık.
Hı hı.
İçerisinde yapıyoruz çünkü. Ondan sonra neyse ki teknik ekip geldi, çözüldü.
Büyük bir sorun olmadı yani.
Aynen çözüldü. Biraz daha kalsaydım tabii benim için de kötü olabilirdi ama böyle tatlı bir an olarak kaldı.
Sorun olurdu, evet, evet. Klip çekimi de çok güzel olmuş bu arada. Onu da çok beğendim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bu arada oyunculuk eğitimin de var diye biliyorum ben.
Evet, evet.
Oyunculuk eğitimi ve şarkıcı olmak arasında bir gelgitlerin oldu mu yoksa hep oyuncu, şarkıcı mı olmak istiyordun?
Ya evet, hep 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 şarkıcı olmak istiyorum ama şimdi öyle bir şey ki şarkıcılığın içinde, performans şarkıcılığın içinde dans da olmalı, Tiyatroda olmalı, dramatik bir senin bazı hasletlerin olmalı.
Hı hı.
O yüzden bence hepsinin eğitiminin alınmasını taraftarıyım. Yani akademik eğitimin kesinlikle şart olduğunu düşünüyorum. Her yerde çıkıyor zaten karşınıza. Yani şurada konuşurken bile ben şu anda dramaturji eğitimi aldığım için hani mesela o arkada illaki bir şeyin eğitimini aldığın zaman illaki kalıyor.
Evet.
Konuşurken bakıyorsun sahneye asla arkanı dönemezsin mesela.
Hı hı.
Onu bizim beynimize kazıdılar ilk dersten. O yüzden öyle afaki şu an size anlatıyorum ama illaki her aldığın eğitim senin donanımına bir katkısı bulunuyor.
Hı hı.
Bu bağlamda hani yeni nesil gençlere öyle bir şey önerebilirim. Yani hani iki TikTok çekeyim, influencer olayım. İşte ben de buradan yürürüm. İşte iki single yaparım. Saçma sapan bir şey yaparım. Olmuyor. Yani o bir zaten bu furya. Tamam hadi patladı diyelim.
Hı hı.
Onun içini dolduramadığın zaman sen yok olmaya mahkumsun. Zaten hızlı tüketim çağındayız.
Evet.
Her şeyin hızlı tüketimindeyiz. O yüzden dolu olalım ki hani ben gençlere de buradan bir tavsiyem olsun. Dolu olalım ki kimseye söyleyecek laf bırakmayalım ve kendimizi en iyi şekilde temsil edelim.
Hı hı. Belli oluyor aslında zaten çıkan işlerden ne kadar kaliteli olduğu, emek verildiği gerçekten çok belli oluyor. Bu arada Vahide Perçin'in de öğrencisiymişsin galiba.
Evet, Altan gördüm, Vahide Perçin. Onların 35,5 Akademi diye çok güzel bir, çok iyi şeyler öğrendiğim bir oyunculuk okulları vardı.
Hı hı. Hı hı.
Orada eğitim aldım. Ondan sonra işte tam o süreçte beni auditionlara göndermeye başladılar ama şimdi auditionlar o çok ayrı bir dünya. Yani onu tam zamanlı yapmak hakikaten çok ayrı bir dünya.
Hı hı.
Şimdi belki yani çok ufak tefek şeylerde konuk oyuncu olursun, bir şey olursun, ya kendini ifade edersin ama onu iş olarak yapmak zor. Yani tiyatro daha zor.
Doğru. Hı hı.
İlk mesela 13-14 yaşındaydım işte.
Evet.
O zaman rahmetli Levent Kırca Oya Başar Tiyatrosu'nun Küçük Çiftlik Park şu anda hatırlarsın Melis'ciğim.
Hı hı. Evet, evet.
O Küçük Çiftlik Park o zaman Levent Kırca Oya Başar Tiyatrosu'ydu. Devasa, kocaman. Yani onu düşünüyorum. Bak 10-15 sene evvel bile sanata verilen değere bak. En önemli toprak parçası bir tiyatroydu.
Hı hı. Evet.
Biz orada 3 sene Sefilleri oynadık.
Hı hı.
Sefiller müzikalinde oynadık. İşte yani küçükten beri hep böyle sahne üzerinde ve sahneye yakışmak gibi bir çabam vardı. Orada hayatımı sürdürmek gibi bir çabam vardı.
Ama hayalin şarkıcı olmaktı. Sahnede, yine sahnedesin ama bu sefer müzik, yani seslendirirken sahnedesin.
Evet, yani daha çok müzik, şarkıydı. Zaten konservatuvarda da işte bir enstrüman verdiler, korno adlı. Kornoyu çalarken dedim ben bir yandan da söylemeye başlayayım. Bu kornoyla olacak iş değil.
Hı hı.
<laughs> Korno çünkü biraz Zor bir enstrüman.
<laughs> Zor, evet.
Ömrümü yediler. <laughs> O yüzden korno ile ilgili bir de zor bir enstrümandı.
<laughs>
O yüzden hani ben zaten şarkı söylemeyi seviyordum.
Evet.
Bu şekilde ilerliyoruz.
Peki yeni projeler var mı? Şimdi daha yeni şarkın çıktı ama ilerleyen zamanlarda da var mı yeni?
Ya evet, işte hızlı tüketim çağındayız ya, hemen attığımız zaman şunu bir tadını bile yaşayamıyoruz başarının.
Hı hı.
Mesela işte şu an şarkı 11. gününde 500 550 bin küsür gibi bir şey oldu.
Evet. Hı hı.
Ya bu dijital mecrada hani reklamsız ilerlemek adına çok önemli bir başarı benim için.
Evet, evet.
O yüzden hani bunu daha tadını yaşayamadan şimdi ikinci step var. İşte düşünüyoruz hangi şarkıyı yapalım diye düşünüyoruz bir yandan.
Hı hı.
Birkaç reggaeton tarzı, şimdi şu anki yeni neslin sevdiği reggaeton tarzı bir şarkı var.
Evet.
Birkaç tane de çok böyle damar slow'larım var. Onları da çok istiyorum dinleyiciyle buluşturmak. Hani belki akustik şarkılar çekebilirim kendi kanalıma.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Onun bir devamlılığı olur ama tabii yani bir, bir buçuk ay sonra yeni şarkının da ayak seslerinin gelmesi lazım. O kadar o kadar hızlı ki şu an çağ, ona ayak uydurmak zorundayız.
Oo, çok iyi. Evet. Hı hı. Gerçekten de öyle. Son olarak söylemek istediğim bir şey varsa alayım.
Son olarak okulumuzu konuşmadım. Yani Bahçeşehir Üniversitesi'nde ben şu anda radyo müdürüyüm.
Hı hı hı.
Belki radyo ile ilgili, medya ile ilgili sizlerle de şey çıkışında görüşebiliriz. Yani öğrencilerle, ilk defa böyle gençlerle bir paydaşlık içerisindeyim ve bu beni çok mutlu etti.
Hı hı. Hı hı.
Gençlerin açlığı, medyaya açlığı şimdi görüyorum. Bir yandan hem kendimi düşünüyorum hem diyorum ki ya çocuklar burada olsaydı diyorum, staj yapsalar falan. <laughs> Yani o benim için mesela yeni bir heyecan oldu.
<laughs> Hı hı. Hı hı.
Okulla da beraber güzel işler başarıyoruz.
Hı hı.
Onun da hayırlısı olsun inşallah. Hep beraber güzel işler yaparız.
İnşallah. Çok teşekkür ederim geldiğin için. Çok memnun oldum.
Ben teşekkür ederim. Ben de çok memnun oldum.
Sesine sağlık bu arada. Tekrar da tebrik ediyorum. Hayırlı olsun diyorum yeni şarkın için.
Çok teşekkür ederim Melis'ciğim. Çok sağ olun beni ağırladığınız için.
Biz teşekkür ederiz.